Baykar Kemankeş'i tanıtırken direkt Mavi Vatan sınırlarını da ortaya koydu. dört yüz altmış iki bin kilometre. Yani Türk Devleti'nin denizlerdeki misak-ı millisi aslanlar gibi burada resmedilmiş. Türk Devleti bunların farkında. En iyi müdahaleyi de yapabilecek kuvvet ve kudrete sahiptir. Bunun altını çizelim. Aslanlar gibi burada gösterilmesi Yunanistan'ı kudurtmaya yetiyor. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Çok çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Bugün gördüğüm bir fotoğraf beni inanılmaz etkiledi. Neden? Çünkü sürekli bu Politalk kanalımızdan da anlattığımız, hatta katıldığımız canlı yayınlarda birçok yerde üstünde durduğumuz milli bir kavram olan, milli bir bütünlüğü ve derinliği olan Mavi Vatan'la alakalı çok güzel bir gelişme var. Şimdi Türk devleti hakikaten yani öyle bir subliminal mesaj veriyor ki, yani başka vasıtalarla, özellikle şimdi mesela Baykar subliminal mesajı verdi. Özellikle Teknofest'te Baykar Kemankeş'i tanıtırken direkt Mavi Vatan sınırlarını da ortaya koydu. Şimdi tabii algıda seçicilik. İlk bakışta bilmeyen belki bunu çok göremeyecek. Herkes şuna yoğunlaşacak. Yani şu Kemankeş bizim akıllı mühimmata yoğunlaşacak ama orada öyle bir şey var ki haritada, Türkiye'nin harita hemen altında hafif böyle bir açık mavi şekilde tonlamayla verilmiş Mavi Vatan haritası. Çok net bir şekilde görülüyor. Hatta şöyle yakın çekimi de var. Arkadaşlar da bunu montajda verecektir. dört yüz altmış iki bin kilometre. Yani Türk Devleti'nin denizlerdeki misak-ı millisi aslanlar gibi burada resmedilmiş. Tabii bu Yunanistan hiç işine gelmeyecek bir olay. Yunanistan bu hususlara çok karşı ama buna karşı olan Yunanistan daha ilk okul çağındaki çocuklara işte on iki mile anlatıyor. Efendim Enosis'i anlatıyor, Megale İdea'yı anlatıyor. Güya işte bizim Türklerin adada işgalci olduğunu anlatıyor vesaire. Bunu anlatan Yunanistan'a karşı biz Mavi Vatan'ı daha çok ön plana çıkarmalıyız. Mümkünse ders kitaplarına, önümüzdeki dönem tarih kitaplarında Mavi Vatan da olmalı. Misak-ı Milli'yi bildiğimiz kadar veya işte o genç neslimizin misak-ı milliye aşina olduğu kadar denizlerdeki misak-ı millisi olan Mavi Vatan'a da aşina olması lazım. Hatta mümkünse Mavi Vatan haritaları, bak arkamda da var burada. O dört yüz altmış iki bin kilometreyi, o Mavi Vatan haritasını Bütün devlet dairelerine asılmalı. Bütün devlet dairelerinde olmalı. Herkes bunu görmeli. Genç beyinler de buna alışmalı. Bakın bu çok önemli. Şimdi biz subliminal mesaj olarak buraya bunun verilmesini ben gerçekten müthiş kıymetli buluyorum. Ve bunun gibi birçok hususun daha çok yapılması için ne gerekiyorsa her şeyde yapılmalı ve öğretilmeli. Çünkü bu olmalı sevgili dostlar. Her, her zaman söylediğimiz, yani Türk devletinin belki de en önemli milli hamlelerinden, milli bütünlük o derin kavramlarından olan Mavi Vatan'ı biz ne kadar çok anlatabilirsek, bu şekilde mesajlarla ne kadar çok verebilirsek bizim için o kadar iyi olur. Bunun altını çizelim. Şimdi özellikle bugün bu güzel haberden sonra, beni de çok mutlu eden bir haberdi dediğim gibi. Bu güzel haberden sonra şimdi tabii yeni gelişmeler de var. Biz daha önce çektiğimiz Yunanistan videosunda söyledik. Yunanistan'ın o silahlanmasını, özellikle Güney Kıbrıs Rum yönetimine yeni Fransız üssünün kurulması, güneyden bir kuşatma hattının çekilmesi vesaire birçok şeyi anlatmıştık orada. Ama bakın bir de çok çok önemli, şimdi elimde bir harita var. Arkadaşlar ben bu haritayı gösterdiğimde onlar da sizin ekrana verecek. Bu haritada özellikle bakın kırmızıyla kırmızı olarak gördüğümüz yerler, adalar Doğu Ege adaları. Çok çok önemli. Doğu Ege adaları Lozan Anlaşması'na göre silahla, silahsızlandırılmış statüde olan adalar. Aşağıda mavi, bakın hemen maviyle gösterilmiş adalar var. Meis var, Rodos var, Çoban Adası var, Sömbeki var, İstanköy vesaire. Bunlar da on iki adalar sevgili dostlar. Paris Anlaşması'na göre silahsızlandırılmış ada statüsünde olan yerler. Burada bir tane de siyah, bak hepsinden bağımsız Mora Yarımadası, Yunanistan anakarasına yakın bir de İskire Adası var. Bakın İskire Adası çok çok önemli. Bizim kemik takipçilerimiz burada bilecek. Daha önce birkaç defa bahsetmiştim İskire Adası'ndan. İskire Adası Yunanistan'ın özellikle emniyet sibobudur. Bakın altını çiziyorum. Emniyet sibobudur. Neden? Hem erken uyarı radar sistemleri hem de drone savarlar ve birçok hususlar hepsi buraya konuşlanmış durumda. İskire Adası'na bu kadar çok önem verilmesinin en büyük nedenlerinden biri de o işte beklenen savaş vuku bulduğunda özellikle Türkiye'nin İHA ve SİHA'larına karşı hem erken uyarı radar sistemi geliştirerek Mora Yarımadası'nın bu anlamda korunması, erken haber alması, diğer taraftan da drone savarların buraya yerleştirilerek buradan müdahale edilmek istenmesi. Yani zaten diyor ki Türkler bize kıta sahanlığı yakın olan işte Sakız Adası iki mil, Midilli üç mil, Sisam bir mil gibi olan bu adalarda sevgili dostlar Türkler çok rahat buraları aşarsa direkt buraya gelmeden durdurulsun. Bir şekilde engellensin, en azından karşı tarafa hemen haber uçurulsun diye İskire Adası'nı bu anlamda çok çok önemli bir emniyet sibabı olarak görüyorlar. İskire Adası çok fazla nedense ana akım medyada da çok yer almıyor. Ama biz özellikle bugün bunu da andık ki çünkü yeni alınan Amerika'dan alınan insansız hava araçları M Q dokuz ve drone savarlar şu anda İskire Adası'na konuşlanmış durumda.
Bunun da altını çizelim. Yunanistan büyük bir hazırlık içinde. Bakın zaten şurada gördüğünüz Limni Adası, bakın şurada kırmızı Doğu Ege adalarından Limni Adası çok çok öneme sahip. Orada Yunanistan'ın anajet üssü var. Çok önemli. Çünkü ada ovalık, Semadirek Adası dağlık. Daha böyle çok pist vesaire buradaki hususlara uygun bir ada değil. O yüzden mesela Amerika gitti oraya, çok fazla para harcayarak bunu bulabilirsiniz. Oraya helikopter pisti yaptı. Amerikalılar yaptırdı. Evet. Helikopter pisti yanılmıyorsam iki bin yirmi bir yılında. Oraya yapıyor ama burada anajet üssü karargahı var Limni'de. Limni ovalık bir ada. Şimdi yeni alınan iki tane Viper modernizasyonundaki F on altıda Limni adasına konuşlandırıldı. Şimdi bütün bu hususlar, bütün bu hazırlıklar yapılırken Türkiye Cumhuriyeti de eli kolu bağlı değil. Türkiye'nin de bu anlamda çıkardığı önemli bir takım adalar var ki özellikle onların böyle ince ayrıntısına kadar almış durumda Türk devleti. Başta Sakız Adası. Hatırlar mısınız? Bundan yaklaşık dört beş ay önce Sakız Adası'na ve Midilli'ye yapılan hafif zırhlı araç sevkiyatları bir İHA tarafından görüntülenmişti. Yanılmıyorsam Aksungur'du. Evet, Aksungur tarafından görüntülenmişti ve o görüntüler hatta basına da servis edilmişti. O zaman o görüntüler basına servis edildiğinde Yunanistan bir, bir panikledi. Ya dedi işte ne oluyor? Çünkü o hafif zırhlı araçlar M bin yüz on yedi Amerikan tipi hafif zırhlı araçların bu adalara yerleştirilmesi Türkiye tarafından da bizzat izleniyor, takip ediliyor. Gerektiğinde müdahaleler ona göre yapılacak. Daha da ileri gitti Türk devleti. Hatırlayın, Sakız Adası'nda çok yakın mesafeden özel lensli bir kamerayla, öyle diyor Yunan basını, özel lensli kamerayla yakın mesafeden çekilen fotoğraflar da servis edilmişti. Hatta bu fotoğraflar Yunanistan'da çok büyük yankı uyandırdı ve Yunanistan dedi ki bazı MİT mensupları, işte Milli İstihbarat Teşkilatı'na bağlı bazı mensuplar adada görev yapıyor ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın burada elemanları var diye özellikle adaları da bu anlamda dikkat edilmesi gereken, orada birçok kişiyi de aslında ateşe de atıyor. Çünkü bulamıyorlar. Acaba gerçekten içlerinde var mı yoksa bir efendim orada yaşayan bir Yunan tarafından MİT'le anlaşma olarak servis mi ediliyor, onu çözemediler hala. Çözemeyecekler de, onu söyleyelim ama Türk devleti her yerde. O korku onlara yeter. Yani biz oradaki bütün silahlanmaları, işte efendim Tugay seviyesindeymiş, bilmem neymiş, kaç tane askeri var, nerede neyi var, hepsini biliyoruz sevgili dostlar. Türk devleti bunların farkında. O yüzden gerektiğinde, müdahale gerektiğinde en iyi müdahaleyi de yapabilecek kuvvet ve kudrete sahiptir. Bunun altını çizelim. Şimdi tabi burada Girit de var. Ayrı olarak şurada verildi. Onu hiçbir kategoriye almadım. Girit adasında da biliyorsunuz Amerika'nın en büyük donanma üssü burada. Suda deniz üssü. Aynı zamanda S üç yüzler burada bize radar kitlemesi atmıştı. Girit'te de bazı hususlar dönüyor. Yakın zamanda Girit'in güneyinde on iki mil kararı alabiliriz'i yeniden Dendias gündeme getirmişti. Yunan Dışişleri Bakanı. Şimdi böyle gelişmeler de var. Bunları da tek tek takip ediyoruz. Ama her şeyden önce bizim mavi vatanımızın aslanlar gibi burada gösterilmesi Yunanistan'ı kudurtmaya yetiyor sevgili dostlar. Onu da söyleyelim, belirtelim. Söyleyecek daha çok husus var ama özellikle yine gelişmeler olduğunda Yunan basınında çıkacak haberleri, ana akım medyada olmayan haberleri ilk defa yine Politalk izleyicileri olarak size buralardan Öncelikli ve özellikle buradan sizlere ileteceğiz. Onun da altını çizelim. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.